Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gazların varlığı deneyini yapacağız. Malzememiz bir küçük balon, bir sirke, şişenin içinde de karbonat var. Ay, sirke. Şimdi karbonatımızın içine tamam. Biraz daha koyalım. Tamam. Şimdi balondaki içindeki sirkeyi
Evet.
şimdi yukarı kaldırıyoruz sirkeleri.
Bak.
Gördüğünüz gibi
Nasıl?
balon uçuşuyor. Bugün
Ne oldu Kuzey Efe? Sirke ile karbonat sayesinde gaz var.
sirke içinde
Balonumuzu şişirdi.
gaz var. Evet.
Bunu görmüş olduk, değil mi?
Evet.
Tamam.
Deneyimiz bu kadar
Çok güzel şişti balonumuz. Teşekkür ederiz.
arkadaşlar. İyi günler.